Günaydın. Bugün haydi benimle işe gelin videosu çekiyoruz. Bu güzel sabah setim ve şişik suratımla. Saat 07.45. Hadi güne başlayalım. Geç kalmayalım. Rengi çok açık. Yanlış sipariş vermişim ama hadi bakalım. Oh, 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 oh. Okside olur diye umut ediyorum şu an. Evet, hava hala kısa kolluyla çıkacak kadar sıcak değil tabii ki. O yüzden ceketimizi de giyelim. Hızlıca bir kahvaltı yapalım. Ondan sonra arabamıza atlayalım. Eşyalarımızı alalım da arabamıza atlayalım. Sonra işe. Hadi gidelim.
Yerinden olmuş yaprak gibiyiz, düşüyoruz.
Evet, bugün işte dumansız bir mangalı çekiyoruz. Arkada arkadaşlar masayı hazırlıyor. Birazdan timelapse gelecek. El sallayın. Oğuzhan utanma.
Oğuzhan utandı mı?
Utandı utandı.
Çok başarılı, süper bir çekim oldu. Şimdi diğer çekime gidiyoruz. Hadi bakalım. Çekime geldik. Duyuyor musunuz? <laughs> Mert, nereye geldik?
Sitki Usta.
Biraz bu tarafa gel.
Sitki Usta.
Baklavacıya geldik. Şimdi çok güzel bir sevgililer günü postu çekeceğiz. İnşallah duyuyorsunuzdur. Şimdi biraz görecek bizi şöyle. Tamam.
Şurada pişecek zaten.
Sektörde çalışmanın en güzel yanı gelen yemekleri sonunda yiyebilmek. Mesela Sevgililer Günü künefesi. Muhteşem.
Tamam.
Afiyet olsun Mert.
Afiyet olsun. Kayda. Bagajı kapatayım mı?
Kapat bakayım bir. Dur, ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Kendi tarafından onu bana uzat, ben şöyle alayım.
Olur.
Sanki seçmişim çıkmışım da sen getirmişsin gibi aynen.
Dur ben arabaya bineyim mi? Bineyim mi?
Dur 1, 2, 3. Uzat.
Adana'yı mı vereceksin böylece mi?
Sen şöyle tabağa vereceğim. 1, 2, 3.
Tamam ver. Odak burada mı acaba?
Buradadır. Hazır mısın?
Hazırım.
1, 2, 3.
Aşağıda tutabiliriz sanki.
1, 2, 3. Tamam mı?
Bence olmuştur.
Bence de olmuştur.
Kim bakıyor? Ben bakayım.
Bence ikimiz de bakalım, yürü.
Dur ben alayım da geleyim direkt.
Öyle mi?
He. Merhaba Canon.
Aa, bu da bendekiler.
Tamam.
Bu da şey, mangal.
Küçük Canon.
Ne?
Mangal?
Bu mangal.
İlk mangal.
Sabah çektiğim, hayır, hem ilk hem ikincisi.
Ha o da mı onda?
İkisi de bunda. İkisini de buna attım.
Tamam.
Bunda da Sıtkı var.
Ha sıktı.
Şimdi çektik. Türkmen YouTuber mangal yaparsa.
Neyi yapmayı var.
Bak. Hikaye koymuş. Sonra bunu koymuş. Sonra bunu koymuş. Sonra bunu koymuş.
Ben de ünlü olmuşum.
<laughs> Evet.
Ey göbeğim.
Ay çok komik ya.
Kokoreççi gibi ses yapıyorum arkada da.
Mangal yaptık gençler bey. Diyor ki Irak Türkmen YouTuber İpek Avşar sosyal medya hesabından mangal yaptığı videolarını paylaştı. <laughs> Abi muhteşem. Geçtiğimiz gün yaptığı paylaşımda da mangal başında poz verip mangalcı İpek abla diyerek takipçilerini esprisiyle ters köşe yapan Avşar, o fotoğrafın ardından yayınladığı açıklamayla şaka yaptığını belirtti. Of, kopuyorum.
Çok iyi. Saati yine 5 etmişiz.
Şaka yapıyorsun.
Hadi hemen bitirelim.
Şunu aslında.
Daha bunları da atacağım. Evet, bugün genel olarak bütün günlerden daha yoğun bir gündü değil mi?
Vallahi ekstra.
Kesinlikle, kesinlikle öyleydi. Bugün sabah mangal çektik. Ondan sonra gittik baklava çektik. Ondan sonra gittik dürüm çektik. Arada bir şey çektik mi? Niye çekmişiz gibi hissediyorum ama çekmişiz gibi hissediyorum.
Başka bir şey çekmedik ya. Yok yok. 3 tane iş yaptık bugün ama sağlam bir iş.
Aynen 3 tane iş yaptık. Sağlam işler yaptık. Hepsi mangal hariç 14 Şubat Sevgililer Günü için. Şimdi onların şeylerini izleyeceğiz. Görüntülerini. Ondan sonra kurgusunu yapacağız. Ondan sonra bitecek. Güzel oldu ama.
Evet.
Güzel şeylerdi.
Güzel iş oldu.
Aynen güzel iş oldu. Hepsi de birbirinden farklı oldu. Bu güzel oldu.
Güzel işlerin hastasıyız.
Güzel işlerin hastasıyız kesinlikle. Şimdi biraz çay içelim dedik. Bu arada saat 5 olmuş. <laughs> Saat 5 olmuş. Bana sorsan 2-3 falan derim bu arada.
Ben de 3,5 falan diye düşünüyordum da.
Aynen hiç bu kadar hızlı geçeceğini düşünmemiştim. Bir de döndük burada mangal malzemelerini topladık üstüne.
Ben tuzları falan döktüm.
Mert ofisi tuzladı. <laughs> Öyle yani. Şimdi biraz kurgu yapacağız. Ondan sonra bakalım günün devamı bize daha neler getirir. Bu arada
Post production. Post.
aynen post production yapacağız. Bir iş daha geldi bize.
Evet. Hangisi?
En son paylaşılan.
Şu. Bu mu?
Evet o aynen.
Ha bu.
O da geldi. Onu da yapacağız. Bugün bayağı verimli gidiyor. Bayağı güzel ilerliyor.
Vallahi bir totalde 7 kalem falan iş çıkartmış olacağız muhtemelen.
Hadi bakalım. Aynen öyle. Aynen öyle. Çok iyi. Reels çektik. Bak sana diyorum birden çok iş yaptık diye. Hayır diyorsun.
Evet. Fotoğraf çektik. Bir de orada gittik. Urfa'da post falan çıkarttık.
Fotoğraf da çektik, post da çıkardık. Bugün story de çıkardık. Bugün çok başarılı bir gündü gerçekten.
Vallahi güzel. Verimli bir gündü. Verimli.
Aynen öyle.
Bak böyle lezzetli şeyler.
Evet.
Tasty.
Evet çok güzel. Cidden çok güzel. Artık bu kadar çalışmaya Kapadokya'yı hepimiz hak ettik. Öyle değil mi? Evet. Niye öyle diyorsun?
Evet. Aslında sesin kısıldı.
Evet. <laughs> Evet.
Çay biraz sıcakmış da ses tellerim kavruldu.
Hadi bakalım şimdi kurguya geçelim. Evet gün sonu. Mert el salla istersen.
Kapatıyor muyuz?
Evet.
Burada mı kapatıyoruz tam olarak?
Yani arabada falan kapatırım da.
Tamam sen arabada kapat o zaman. <laughs> Deyip ayrılıyorum.
El de sallamıyor.
Görüşmek üzere. Güzel yoğun bir gündü.
Evet.
Verimli bir gündü.
Güzel bir gündü. Evet.
Burnum böyle takmıyorum bu arada maskeyi. Şu an öyle.
Allah Allah.
<laughs> İpek'i izlemeye devam edin. Görüşürüz.
Evet, herkese çok teşekkür ederim. Ben en iyisi burada kapatayım ben de videoyu. Yoğun bir gündü. Teşekkür ederiz.
Geçen videoda yaptım onu ya.
Hoşça kalın. Neyi?
Sen kendi YouTube kanalını söyleseydin diyor da. Ya Cemal benim daha çok izlenmem var diyor.
Ha söyledi söyledi.
Allah Allah.